Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Yepyeni bir Clash Royale videosuna hepiniz hoş geldiniz. Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle uzun zamandan sonra sizi görmek çok güzel. Bugün kuzenimle V S atacağız. Hatta iki iki oynayacağız. Kuzenimin adı Memo. Onun kanalına abone olmayı unutmayın. Açıklamaya bırakacağım linkini. Onun kanalının linkini. Bu arada arkadaşlar yarım litrelik su çekilişimiz vardır. Çekilişe katılmak için beni takip edip bir de Memo, Memo'nun hesabına takip edip videoya like atıp bana abone olup yorumlara yaptım yazmanız yeterlidir. Haydi başlayalım. Mini P K'yı seçelim. Bombacı. Silahşör. Şimdi şuradan bir cellat seçelim. Şuradan bir korumalar. Arkadaş, arkadaşlar arkadaşım Memo'nun arkadaşım Memo şu an beni duymuyor. Sonra da şuradan destemiz biraz ağır oldu ama sizler için değer. Arkadaşlar biraz sesi kısalım. Yorumlarda çok şikayet ediyorsunuz. Abi sesin çok geliyor. Mini P K ile başlayalım. Hazırsanız. Arkadaşlar o buz ruhunu attığı için iksir kârına girdi. Biz de sağdan golemi basabiliriz. Haydi.
Bismillah. Tamam vurdum da.
Arkadaşlar arkadaşım biraz mal olabilir. Onu <laughs> mal mal konuşuyor işte. Havai fişekçi. Domaltacağız şimdi.
Tövbe estağfurullah.
Arkadaşlar o benim kulemi alabilir ama ben de onun kulesini alacağım. Bu arada arkadaşlar bizim golem alamadı. Tövbe estağfurullah. Arkadaşlar arkadaşım şu an bizi duyuyor. Yanıma geldi. Ay beni yenme dedi. Ben de ona bir kule verdim. İyi yapmış mıyım arkadaşlar? Ona bir tane kule verdim sadece.
Tamam ses.
Arkadaşlar ay beni yenme dedi. Ben de onun için golem bastım. Ben ciddi vs atmıyorum arkadaşlar. Ben öylesine vs atıyorum.
Çünkü
Ben ciddi oynasaydım şu an onun kulesini almıştım arkadaşlar. Bu arada videoya like atıp abone olmayı unutmayın tekrardan. Bu arada Ma- Mahmut arkadaşım da burada. Bizimle birlikte e, video çekiyor arkadaşlar.
Ben de. Yarrak gibi oynuyorlar.
Arkadaşlar o adam pek attı. Pek attığı için şimdi ona üç tane çekeceğim arkadaşlar. on bir can kaldı arkadaşlar. Arkadaşlar bir P K'ya diyelim. P K'ya yol verelim. P K sen bir git. <gasps> Aa, doğru attım arkadaşlar inşallah. Oo, aldık o kuleyi. O kuleyi aldık arkadaşlar. Arkadaşlar o kuleyi aldık. Videoya like atmayı unutmayın.
Mert'in anasını kaçtım.
Arkadaşlar saldırıyor ama onu yeneceğimi bilmiyor.
Efendim işi.
Arkadaşlar pek kaldı. Oynayamıyor diye ona pek hayır bıraktım. Bir daha pek attı bot. Tam bir bot. Tam bir bot.
Evet, o yüzden yeniliyorsun.
Tam bir bot olduğu için üç taç çekeceğim şimdi ona. Ciddi oynamanın vakti geldi arkadaşlar artık.
Bismillah.
Artık ciddi oynamanın vakti geldi. Artık acımak yok. Bizde artık acımak yok arkadaşlar. Artık salmayacağım. Yeter artık. Sal, artık sala sala kendilerine bir bok zannediyorlar.
Efendim işitmedim. Bana seni dedim.
Kim yendi?
İki orta bir saat.
Arkadaşlar Salih yeniliyor diye ağladı şimdi.
Şimdi götüne.
Yanımda yanımda böyle ağlıyor. Arkadaşlar ağladı diye ben de maçı saldım. Bakın arkadaşlar ağlıyor. Yendin yendin tamam, sakin ol.
Efendim iş.
Arkadaşlar bu arada arkadaşım dayak istiyor şimdi.
Ben.
Seni yendim ağla diyor.
Ben de videodayım.
Evet, onun kanalına abone olmayı unutmayın.
Arkada, arkadaşım Mamo ikiye iki oynayalım mı?
Tabii ki. Ve benim kanalıma da abone olmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar, açıklamaya bıraktım hesaptan. Bu arada Salih kuzenim de burada. Salih de burada arkadaşlar.
Evet buradayım. Ben de bir sürü abone olun. Bir milyon abone istiyoruz.
Evet arkadaşlar, diğer arkadaşımla maça girdik.
Bir milyon. Bir milyon olduktan sonra da e, Brawl Stars'a gideceğiz.
Evet şimdi Karan Prens çok kötü oynadığı için ona bu maçı salabilir miyim? Arkadaşlar bir goblin fıçısı alalım. Ağlayacak şimdi. Bence şimdi ağlayacak. Onu yiyeceğim için. Bu arada kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. bin abone olunca iki litrelik su çekilişimiz başlayacak. Daha büyük çekilişlerle geliyoruz.
Evet arkadaşlar.
Takip etmeyi unutmayın.
Ben bin, bin abone olursam elli lira dağıtacağım tam beş kişiye.
Evet arkadaşlar, kuzenimin de yardımcılığını duydunuz. Şimdi Goblin çetesi attık. Ateş ruhu. Şimdi soldan Kara Prens basalım. Bu arada arkadaşlar videoya like atmayı unutmayalım. Arkadaşım kapıyı kapatabilir misin? Arkadaşım yok dedi. Nasıl kibar biri. Çok kibar arkadaşlar. Bu kadar kibar olduğu için ona bir litrelik su çekilişimiz devam edecek.
Onda
Arkadaşlar e, ana mobilizasyonumuzu yaptık. Arkadaşlar bu arada videoda cızırtılı sesler geliyormuş. Ben e, yorumlarda çok şikayet ettiniz abi, çok şey, şey geliyor diye. Bakın arkadaşlar, mal beyinsiz. Mezarlık bastı, tanksız. Onu şimdi cezalandıracağım. Onu şimdi cezalandırmanın kralını vereceğim.
Eline verecek.
Evet. Şimdi kasırgaya attık, bir şey atarsa bir şey atarsa kuleye çekeceğim. Arkadaşım ne gülüyorsun ya, burada gameplay çekiyoruz ya. Merhaba arkadaşlar, bu arada videoya like atmayı unutmayın. Şimdi büyülü okçu.
Çok konuşuyoruz ya.
Arkadaşlar bu arada Supercell açıkladı. Önümüzdeki ay Supercell part, pa, Supercell evet arkadaşlar on altıncı seviye Supercell bize önceden söyledi.
on altıncı seviyelere getiriyor.
Biz Supercell partneri olduğumuz için Supercell bize önceden ayrıcalık taşıdı. Ona Supercell'e çok teşekkür ediyoruz. Evet arkadaşlar, önümüzdeki ay Supercell partner olacağız. Supercell, Supercell bize özel hediyeler getirmeyi unutma.
İnşallah.
Supercell'i hiç sevmiyorum arkadaşlar. Çünkü bizi partnerlikten çıkardı. on bin kişi takipçim olduğunda Supercell akredite olacağım. Takip etmeyi ve video like atmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, kuleyi almış bulunmaktayız. Yendik artık sal. Artık sal, yendim seni. Yendim seni ezik. Ezik ile bas köpek. Evet arkadaşlar, beyinsiz arkadaşımız öfke attı.
Öfke çok iyi.
Öfke çok iyi bence. Kuzenimin dediği gibi. Büyülü okçu atalım şöyle. Şöyle bir açıyı tutturabilirsek kuleye de vururuz. Bir I Q arkadaşlar. Şöyle bir roket. Ve maçı kazandık. Ağlama. Bir dahaki sefere kazanacaksın. Eminim ki bir sonraki sefere kazanacaksın. Üzülme. Evet arkadaşlar, iki ve iki oynayacağız şimdi. Kuzenim Memo. Memo attı istek. Evet arkadaşlar. Ama video, videoya like atmıyorsunuz ve abone olmuyorsunuz. Benim emeklerim boşa çıkıyor. Burada sizin için elli kilometre yol kat edip geliyoruz. Emeklerimizi boşa çıkarmayın arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada mal mal beyinsiz blok çattı. Yani ee, şey arkadaş unuttum. Hatırlatabilir misiniz? Yorumlarda yazın. X ayı, evet X ayı yazdınız. Bir tane arkadaşımız yazdı. Oradan gördüm X ayıymış. Teşekkür ederiz Orkun. Orkun bize ne olduğunu söylemiş. Teşekkürler Orkun.
Arkadaşlar video e, e, kanalımız büyürse, ünlü olursam, bir iki milyon aboneye geçersek iki milyon aboneye özel yaklaşık on kişiye bir T L çekilişimiz var. Bize çok zarar. Kapıyı kapatır mısın Salih?
Şey diyeceğim. Ben on liralık çekiliş yapsaydım.
Arkadaşlar şimdi şövalyemizi başlayalım diyeceğim de kuzenim Memo.
Bu arada
Arkadaşlar bir tane kuzenim var Salih. Kanalında e, elli T L çekilişi var tam beş kişiye.
o değil.
Onun kanalına da açıklamaya bırakacağım onun kanalında. Bu, bu arada bir golem basalım. Bir de öfke basalım, golem depar atsın. Golem koş bakalım. Koş bakalım golem. Golem haydi. Haydi golem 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 haydi golem. Haydi golem haydi golem haydi. Golem haydi haydi golem haydi golem haydi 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 haydi. Golem haydi adamsın golem. Golem. Golem haydi. Golem saldır golem. Golem saldır golem. Golem adamsın. Var arkadaşlar beş milyon abone olursak golem figürü golem figürü şey yapacağız. Çekilişte bir iki, yaklaşık beş arkadaşımıza vereceğiz.
Bir
Videomuzu izleyip like atıp yorum yapıp yorumları beğenip kanala abone olmayı unutmayın.
bu arada bir milyona ulaşıp
Bu, bu arada teşekkürler. Bir arkadaşımız abi çok iyisin yazmış. Orkun. Orkun teşekkür ederim.
Orkun ne iyi bir takipçiymiş.
Orkun bizim sıkı takipçimiz arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar adamlar bizim de hayranımız çıktı.
bir milyona da özel Brawl Stars çektim.
Arkadaşlar bu videoya bin like gelirse diğer videoda kuzenim Memo ve arkadaşım Mahmo ve Salih ile birlikte Brawl Stars oynayacağız. Kuzenim Maho da burada. O da şimdi. Evet arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Bu videoya bin like gelirse diğer videoda Brawl Stars çekeceğiz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.